Metin Uca'nın zeka dolu mizahı, kendine özgü sivri dilinden geçmeyen yoktur. Bir dönem evlerimize konuk olan Pasaparola yarışmasının efsanevi sunucusu, televizyon ve edebiyat dünyasının sevilen ismi Metin Uca, yazdığı kitaplarla, sahne gösterileriyle güldürürken düşündürmeye devam ediyor. Metin Uca, bu kez tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını günlerini ve Türkiye'nin koronavirüs öykülerini anlattığı Tanrı Vermiş Pırasa, Hiç Yenir Mi Yarasa adlı yeni kitabıyla karşımızda. Şahsına münhasır muzip ve eleştirel üslubuyla değişen hayatlarımızı, alışkanlıklarımızı, koronanın Türkiye yolculuğunu anlatıyor. Metin Uca'yla seyir dünyası için bir araya geldik ve İnkılap Kitabevi etiketiyle raflarda yerini alan son kitabı Tanrı Vermiş Pırasa, Hiç Yenir Mi Yarasa'yı ve elbette Türkiye hallerini konuştuk. Merhaba, Seyir Dünyası'na hoş geldiniz.
Merhaba. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Vallahi Türkiye gibi.
<laughs> Karışık, <laughs> renkli,
<laughs> Karma karışık, renkli. Ne olacağı tam belli değil.
<laughs> sürprizlerle dolu.
<laughs> Sürprizlerle dolu.
Şimdi bugün sizinle yeni kitabınızı, son kitabınızı konuşacağız.
Çok teşekkür ediyorum.
Tanrı Vermiş Pırasa, Hiç Yenir Mi Yarasa, İnkılap Kitabevi etiketiyle raflarda yerini aldı kitabınız.
Evet. Evet.
Bu döneme dair yani sorulabilecek en mantıklı ve en güzel soru olabilirdi gerçekten.
Teşekkür ediyorum. Soru benim değil tabii. <laughs> Yaratıcı Türk zekasının bir ürünü. Pazarda satacak, artık pırasayı bile satamaz hale gelmiş bir pazarcının yakınma sonrası tam sattığı pırasaların üstüne koyduğu bir yazıydı.
Evet.
Kitabın adını o oluşturdu. Çünkü ben şuna inanıyorum, içtenlikle de söylüyorum. Bundan daha güzel tanımlayamazlardı.
Evet. Şimdi bu kitap tabii adından da belli olduğu üzere bu döneme dair, bu salgın dönemine, koronavirüslü <laughs> döneme dair bir kitap.
Evet.
Bu mesafeli hayat, sosyal mesafeli hayat, maskeli hayat, Türkiye'nin koronavirüsle imtihanı da diyebiliriz belki.
Bir anlamda evet.
<laughs> Bunlardan bahsediyorsunuz. Kitabı biraz kısaca sizden dinleyebilir miyiz? Sanırım bu pandemi döneminde ortaya çıktı.
Ya tabii ki. Yani şöyle aslında bütün salgınlarda insanlar birkaç yıl evlerinde kaldılar. O günün koşullarında. Ama biz 3 ayın sonunda aa şahane bitti, hadi sokağa fırlayalım dedik hiçbir şey olmamış gibi. Ki o 3 ayı da unutarak, o yaşadığımız 3 ayı da unutarak. Şimdi Türkiye'ye özgü bir başka gariplik vardı. Evet, bu dünyada var olan biraz hastalık ve salgın, ilacı ve aşısı yok. O yüzden tek korunma yöntemi bu. Korunmazsanız ne olacaktı? Korunmazsanız yaklaşık işte 3 milyona yakın insan ölecekti. Korunursanız bu rakam, özür diliyorum, korunmazsanız 30 milyona yakın insan ölecekti. Korunursanız da 1.2 ile 1.6 milyon arasında insan yaşamını yitirecekti. Bunu saptamışlardı zaten. Şu anda 900 bine doğru gidiyor biliyorsunuz dünya genelinde. Ama bunların insan olduğunu da unutmamak gerekiyor.
Veri değil bunlar, sayı değil.
Evet, rakam değil.
Şimdi ben o hayatta belki de yani insan yaşamı 70-80 yıl, genelde 100 yılda bir karşılaşılan bir salgın olduğunu düşünürseniz işte İspanyol gribinde olduğu gibi. Hani bunun kesinlikle bir daha hayatımızda olma ihtimali yok. Ama büyük bir gözlem çünkü bütün yaşamı değiştiriyor. Yani size deselerdi ki Ocak ayında ya da aralığın sonunda ya bir hastalık gelecek, sabah kalktığınızda sevdiğiniz adam ya da kadına dokunmadan önce ona maske takmayı takmamayı düşüneceksiniz. Hayatta başta yani ikili ilişkiler olmak üzere ticari ilişkiler de dahil hayatın her şeyi yeniden tanımlanacak ve bunu yaparken de bu küçücük bir virüs yüzünden olacak. Bunu 4. ya da 5. sınıf bir Amerikan filminin senaryosu olarak kabul ederdiniz ama gerçek oldu ve ben o sürece tanıklık ettim. O süreci birebir yaşadım herkes gibi. Biz tabii tuzu kuruyduk çünkü hani kendimizi koruyabiliyorduk, geçinmek için işte 3 ay dışarıya çıkmadığımızda veya çok kısıtlı çıktığımızda kaynaklarımızla idare ediyorduk. Ama bu ülkede 12-15 milyon arasında insan her gün işe gidip gelmek zorundaydı o koşullara rağmen. O yüzden çok büyük bir sınavdı. Hayatı ve Türkiye'yi anlamak adına çok büyük bir sınavdı. Ben bu sınava tanıklık yaparken ve o her günü yaşarken bunu bir güncü olarak tutmak yerine izlenimler halinde ama insanları sıkmayacak. Çünkü 3 ayda uzunca bir süre gibi geliyor. Çoğu şeyi unutuyoruz. O unuttuğumuz şeylerin de farkına vardırarak ama insandaki umudu yitirmeden yüzünde bir gülümseme olarak da hatırlatabilecek bir içerikle yazmak istedim. Yani bu bir güne tanıklık eden, kara mizahı da barındıran Türkiye Korona Halleri kitabıdır. Ama dünyadaki geçmişini ve tarihini de yadsımayan, bunlar bir daha vazgeçilmez, bir daha tekrarlanmaması gereken şeyler olarak bir yerimizde kalması gerekiyor. Bu kitabın yazılma nedenlerinden biri de o. Tanıklık etmek. Yani Umre'den dönmüş birine parasetamol vererek, ateşini düşürerek termal kameranın önünden geçirmeyi aklına getirebilecek kötü niyetin aslında kendini kandırmaktan başka bir şey yapmadığını, beraberce denize giren ve de bunu umursamayan insanlar için de geçerli. Evet. Ben orada gülen yanını bulmaya çalıştım. Nedir o gülen yanı? İşte piyanist şantör şarkıyı söylerken diyor ki dansa kalkmayan korona olsun <laughs> diyor. Hepsi dansa kalkıyorlar.
Şarkı yazılıyor koronaya.
Dansa kalkanlar, evet onu oyunda da kullanıyorum. Öyle bir şarkı var ki koronavirüsü oldu Çinliler diye saz eşliğinde çalınan muhteşem bir parça. Göbek atma şarkısı koronavirüsü oldu Çinliler diye. Yani bir ülkenin bir başka <laughs> ülkenin insanına korona oldu. Niye oldu? Çünkü sen yarasa yedin. Yok öyle bir şey. Yani şunu tam anlamıyoruz. Tabii bunun için de belki çok incelemek gerekiyor. Çin kültürü binlerce yıla yayılan çok önemli bir kültür. Çin'den neden çıktı sorusunu yerine Çin'den çıkışı ve köpek eti üzerinden bir bilim dışı şeye bağlayınca Spekülasyona bağlayınca iş daha lezzetli oluyor. Yani bilgi kirliliği ve akıl dışılıklarla çok garip bir süreç yaşadık.
Çok inanılmaz bir bilgi.
İşte o sürece de tanıklık etmek istedi bu kitap.
Evet, içinde hepsi var.
Ve bilim ve akıl öncü. Tek bir inanacağımız şey var.
Evet.
Ben sadece bilim kuruluna inanıyorum. Sadece hekimlerimize inanıyorum. Evet, bir aşı geliştirilebilir, bir ilaç bulunabilir. Bu zaman alacak. O zamana kadar da maske, mesafe, dezenfektan ve özen göstererek yaşamımızı sürdüreceğiz.
Olabildiğince dikkat ederek, önlemler alarak devam edeceğiz.
Bu ona tanık olmak istedi bu kitap.
Bu kitapta hepsi var dediğiniz gibi. Bir de eski geçmişteki salgınlara da değiniyorsunuz zaten.
Evet.
Yeni böyle şeylere ulaştığınız yeni bilgiler oldu mu bu kitaba? Hani bunlara bakarken geçmiş salgınlarda.
Ya ben zaten tıp tarihi...
Bir de böyle şaşırdığınız bilgiler oldu mu?
Evet, ben tıp tarihi anlatıyordum. Yani tarihe meraklı olduğum ve işte tarih gösterisi de yaptığım için tarihle ilgili bir gösteri da yapıyordum. Orada tabii sonra iş evrildi. İlaç firmalarıyla ya da ürünlerle onlara, hekimlerimize tıp tarihinin ilginç yanlarını da anlatmaya başlayınca, okuyup değişik kaynaklardan derleyince onu bu kitaba da yansıtma ihtiyacı hissettim. Bilimin ve aklın yerine dinle birleşmiş ne yazık ki bir süreç hep yaşanmış. Ben burada şunu da göstermek istedim. Bilim ve aklın gelişimi bu tür salgınlarda her seferinde, çünkü inanç kişiyle Tanrı arasında bir kavram. Bu din profesyonellerinin ya da öyle olduğunu zannettiğimiz kişilerin sorgulanmasına neden olmuş. Akılcılık yükselmiş. Yani 14. yüzyıldaki salgından sonra iki yüzyıla varan bir sürecin içerisinde aydınlanmanın başlangıcı bir rastlantı değil. Gördüğüm kadarıyla ve bilimsel kaynakları tarayıp ulaştığımız noktada bunun bir oluşturulmuş canlı olmadığını, bizim sanayileşmeyle beraber başlayan süreçte hayata müdahale etmemiz nedeniyle ortaya çıkan ve o bizim bağışıklık sistemimiz içerisinde kendine yer edinebilen bir canlı, akıllı bir canlanma olduğunu görüyorum.
Çok acı şeyler de yaşandı. Pek çok insanı kaybettik bu virüs sebebiyle.
Evet.
Burada ama tabii ki biraz daha mizahi yönden, ironiyle ele alıyorsunuz. Burada mizahın ölçüsü ne olmalı sizce? Yani bu kadar.
Benim için şu, yani buna rağmen gülebilmek. Kimsenin aklına gelmez göz koyduğu kadını kaçırmak için kapıya çalıntı ambulansla gelip sizin kızı da <laughs> korona var deyip aile üyelerini şaşırtarak kadını alıp götürmeye kalkışmak. Kimsenin aklına gelmez ben sizi okuyup üfleyeyim diye.
Bir de tabii Türkiye'de o kadar çok hani mizah yapabileceğiniz olay yaşanıyor ki zaten yapmasanız olmuyor aslında biraz da.
Evet. İşte aynen. Düşünün şey var işte yine benzer biçimde. Benim nefesim kuvvetli, hepinizi koronaya karşı okuyayım diyen teyzemizin süper taşıyıcı olması ve de apartmanın tamamının karantinaya alınması.
Evet.
Yani Tabii ki bu süreç içerisinde emniyet güçlerimiz çok önemli çalıştı. Bir kez bu kitabı armağan ettiğim sağlık sektörü çalışanları, 60'ın üstünde yaşamını yitiren sağlık çalışanı var.
Sağlık.
Bunların yarısından fazlası hekim.
Hı hı.
Bunların içerisinde çok önemli profesörlerimiz var hayatın içerisinden.
Evet.
Bütün bunlara baktığınız zaman hani evet gülümsüyoruz ama acı acı gülümsüyoruz. Çünkü bu kitabın yazılma nedenlerinden biri de şu. Evet, 3 gün alkışladık biz hekimleri. Ondan sonraki hafta aile hekimlerinden bu rahatsızlığa yakalandığında 14 günlük karantina esnasında hak edişleri kesilen hekimler olduğu ortaya çıktı. Ben o zaman bunu yazmaya karar verdim. Çünkü çok güzel bir laf vardı bizde. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Balık hafızası diyoruz ya, toplumsal belleğimizin zayıflığı. Ona da bir çözüm bu. Balık yağı olsun bu yani. <laughs> Balık hafızası değil, balık yağı olsun.
Balık yağı.
İştah açmak değil, hani olayı hatırlamak anlamında. Bu açılardan ben bu sürece tanıklık etmeyi ve bunu yazmayı bir zorunluluk hissettim.
Sahne gösterilerine devam ediyorsunuz şu anda da.
Ediyorum.
Bir de evet, bir de çok özel bir günde, evet, mesafeli bir şekilde gösterinizi yaptınız.
En son 30 Ağustos'ta Beşiktaş'ta yaptık. Mesafeli.
Bir de aslında YouTube için bir programınız vardı ama şu an ona devam etmiyorsunuz. Başka projeleriniz var mı ya da aklınızda başka şeyler?
Şöyle daha eğlenceli olmasını istedim o yarışmanın da. Konuk arkadaşlarım geliyordu. 10 soru soruyorduk. 10 soru bükücüydü adı.
Hı hı.
100 bölüm çektik. 25 milyona yakın insan izledi. Amacına ulaştı. Şimdi ben daha eğlenceli, biraz daha rahat bir içerik peşindeyim.
Hı hı.
Ama bilginin sınanabildiği yine, eğlenceli sınanabildiği. Bakıyorum, yapmaya çalışacağım.
Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Çok eğlenceli bir kitap.
<laughs> Evet.
Adıyla, zamanıyla kesinlikle çok <laughs> uygun bir kitap. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.